Türkiye ile Körfez ülkeleri arasındaki ticari ilişkiler güçleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ülkeleriyle kurulduğu üst düzey ekonomik ilişkiler ticarette etkisini gösteriyor. Geçtiğimiz aylarda iki ülke arasındaki kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması yapıldı. Bu anlaşma kapsamında Türkiye'yi ziyaret eden Birleşik Arap Emirlikleri Bakanı Thani bin Ahmed Al Zeyoudi, ticari ilişkilerde yeni hedefin kırk milyar dolar olduğunu söyledi. Zeyoudi geçtiğimiz günlerde Türkiye'yi ziyaret etti. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Zeyoudi, iki ulusun petrol dışı ticarette iyi bir büyüme kaydettiğini dile getirdi. Zeyoudi, Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin petrol dışı ikili ticaretinin on sekiz milyar dolara dayandığını ifade etti. Bu yılın ilk yarısında iki ülke ticaretinde çok güzel bir büyüme olduğunun altını çizdi. Zeyoudi, ikili ticaretin yılın ilk yarısında neredeyse on üç buçuk milyar dolara ulaştığını vurguladı. Bakan Zeyoudi, ikili ticarette özel sektörün önemine dikkat çekerek Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri özel sektörün bu yakın ilişkiden, anlaşmalardan faydalanmasını sağlamak istiyoruz. Türkiye ile B A E arasında büyük rakamları göreceğinden eminim ifadelerini kullandı. Önümüzdeki beş yıl için kırk milyar doları göreceklerini dile getirdi. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri Körfez bölgesindeki en önemli ticaret ortaklarından biri konumunda bulunuyor. Türkiye'nin B A E ile olan ihracatında yüzde elli sekiz virgül altılık payla ilk sırada tüketim malları yer alıyor. Bunun yüzde otuz virgül yedilik payla ara mallar ve yüzde sekiz virgül on birlik payla yatırım malları izliyor.